Gerçekten de herkes başvuruyor. Eşit ortamda, eşit değerlendirme yapılarak insanlarımız işlere başvurup, bu ilanlara başvurup işlerine başlıyorlar. Bu yıl özellikle bizim talebimiz bir 650-700 kişi kadar oldu. Bu hem hasta bakıcı, hem temizlik, hem güvenlik her iki hastanemizde de metrekare olarak çok büyük olmasa da Doğanşehir Devlet Hastanesi eskisine göre daha büyük bir yere geçiyor. Yine Battalgazi sıfır hastane olarak hizmet vermeye başlayacak. Biz bu başvurularımızı yaptık. Şu anda duyduğumuz kadarıyla Maliye Bakanlığı'ndan tüm Türkiye için bir ilan istendi. Bir kadro istendi talebinde bulunuldu. O kadro talebi onaylandıktan sonra tüm Türkiye üzerinde, tüm Türkiye genelinde bir personel alımı ilanı yapılacak. Bu ilandan sonra Malatya'daki vatandaşlarımız için de bunu hatırlatmak istiyorum. Bu ilandan sonra insanlarımız gidip İşkur'a başvuracaklar, bu ilana başvuracaklar ve burada toplanan tüm başvurular sistem üzerinden Sağlık Bakanlığı'na gönderilecek. Yani biz müdürlük olarak bu işin sadece personel isimleri belli olduktan sonra il içindeki dağıtımını yapacağız.